Of ya, her gün her gün okula geliyoruz Esra, çok sıkıldım. Keşke şöyle on beş gün tatile çıksak da bir güzel kafa dinlesek.
Vay Efekan Efendi, sonunda gelebildin öyle mi? Ben Ali abin, Keko Ali abin. Şimdi sabah babamın verdiği harçlıkları ver bakalım. Oğlum bak, kardeşim falan dinlemem, ayağımın altına alırım ha.
Efekan bulaşma lütfen. Bunlar çok tehlikeli.
Sen rahat ol Esra, tut bakayım şu çantamı. Ali abi sen ne saçmalıyorsun? Babam sana bu hareketleri artık yapmaman gerektiğini söylemedi mi? Hala boş boş işlerle uğraşıyorsun.
Ula Ali, bu seninle nasıl konuşuyor ya oğlum? Yani bizim gibi kekoları tanımadı mı bu? Oğlum babam böyle şeyler yapmama kızdı sabah bilirsen. O yüzden de bunu söylemeye çalışıyor. Efekan, babamın verdiği harçlığı şimdi bana vereceksin oğlum. Babam bana bir lira bile vermedi. Sana tam elli lira verdi.
Vermiyorum, vermiyorum oğlum, vermiyorum. Okuldan sonra Esra'yla restorana gidip hamburger yiyeceğiz. Vermiyorum o yüzden, hadi defolun. Bak Ali abi, seni gerçekten babama tekrar şikayet ederim. Yürü git buradan.
Ali oğlum, bu çocuk seninle nasıl konuşuyor lan? Sıkıntı yok beyler, ben şimdi ona bir tane tokat sallarım. Daha sonrasında ise cebindeki paraları alırım ha.
Tokat sallayacaksın ha, o biraz sıkar işte. Gülüyorsunuz demek ha. Gel ulan. Aa, kolum kırıldı. Durun yapmayın.
Ula demek sen bana yumruk atmaya çalışırsın öyle mi? Vurun çocuklar vurun, kemiklerini kırın bunun.
Aa, aa, hayır durun lütfen. Ali abi tamam, çok özür dilerim, vurmayın. Aa, olamaz olamaz. Her yerim kan revan içinde kaldı. Aa.
Durun yapmayın. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
İşte Efekan Efendi, senin aklını başına getirmesini ben çok iyi bilirim oğlum. Eğer babama beni şikayet edersen seni bundan daha beter döverim. Ha şunu bileysin.
Aa, tamam, kimseye hiçbir şey söylemeyeceğim. Başımdan defolun gidin. Aa.
Yürüyün beyler gidiyor. Babama hiçbir şey söyleyemez, merak etmeyin. Söylerse onun burnunu tekrar kırarım ha.
Efekan iyi misin? İyi misin Efekan? İyi misin? Çok kötü burnun kanıyor, ağzın kanıyor. Gel şöyle otur, pansuman yapayım.
Merak etme Esra, iyiyim aşkım, iyiyim. Bunların delikanlılığı bu kadar işte. Bir erkeğe dört kişi almayı delikanlılık sanıyorlar. Bana yardım ettiğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten iyileştim.
Ne demek Efekan? Merak etme, ben her zaman senin yanında olacağım. Öyle iğrenç adamlarla bizim işimiz olmaz, gücümüz olmaz.
Çok sağ ol, çok sağ ol. Ama var ya, ben onlara bunun hesabını sormazsam adam değilim. Bir erkeğe dört kişi daldılar, kendilerini adam sanıyorlar. Onlara adamlık neymiş göstereceğim. Önce şu ağrılarımdan biraz kurtulayım. Eve gidip acil bir duş almam lazım. Daha sonrasında ise Esra, dışarı çıkacağız. Hayvan gibi kas yapacağım. Onlara bunun hesabını soracağım. Görecekler günlerini.
Tamam tamam Efekan. Önce bir sakin ol da tüm bunların çaresine daha sonra bakarız.
Evet Esra, hadi gel. Şimdi parktaki spor yapma aletleriyle deliler gibi kas yapacağım. Bendeki değişimin farkına varınca sen de delireceksin, merak etme. Diyeceksin ki Efekan tüm bunları nasıl yaptın? Önce şurada şınavla başlayayım.
Efekan lütfen, tüm bunları bir intikam için mi yapıyorsun?
Evet, intikam için yapıyorum. Onlar Keko çetesi, dört kişiler ve çok güçlüler. Ben ise sıskayım. Şimdi kaslanıp hepsini döveceğim.
İyi de ya yine seni döverlerse? Çünkü onlar çok kalabalıklar ve hep birlikte geziyorlar.
Bu sefer istediklerini yapabilirler. Bana hiçbir numara sökmez kızım. Ben kaslandıktan sonra dört değil on dört kişi olsalar bile hepsini alt edeceğim. Şimdi bir sonraki harekete geçeyim. İstikrarımı kaybetmemem lazım. Şimdi yukarı tırmanacağım, işte bu kadar. Tamam Esra, mentalimi çok güzel topladım. Harika bir şekilde kas yapacağım.
Yavaş Efekan, dikkat et. Kas yapacağım diye kendini sakatlayacaksın.
Hayır, sen rahat ol, hiç merak etme. Durduk yerde kendimi niye sakatlayayım kızım? Ben zaten bu hareketlerin birçoğunu yapabiliyorum. Şimdi şu şekilde de şöyle bir squat yapalım, iyice bacaklarımız güçlensin. Evet, bir süre daha böyle durabilirsem bacaklarım yeterince güçlenmiş olacak. Hadi. Uf, çok ağrıyor, çok acıyor.
Efekan ne yapıyorsun orada? Düşeceksin.
Düşmem kızım, düşmem, sen rahat ol. Bu da son hareketim. Barfix'in biraz daha zorlu hareketi. Bu hareketi yapabildiğime inanmıyorum. Ama öyle bir kaslanacağım, öyle bir kaslanacağım ki. Arkadaşlar şu halime bakın. Sırf Keko Ali abim beni dövdü diye ne hale geldim. Onları dövebilmek için de deli gibi kas yapmaya çalışıyorum. Kas yapmamda yardımcı olmak istiyorsanız hemen bu videoya like atar mısınız? Bir de yorumlara Efekan yazıp kalp yazarsanız daha fazla kaslanacağım. Bu yaptığım hareketlerin beş katını yapıyormuş gibi olacağım. Hadi arkadaşlar, herkes yorum atsın lütfen.
Evet arkadaşlar, Efekan'a yardımcı olmak için lütfen yorum atın.
Tamam, bu hareketi de yeterince yaptığıma göre şuradaki banka oturup artık dinlenebiliriz Esra. Çok yoruldum.
Ula Hasan, bizim acilen para bulmamız lazım oğlum. He, şu Efekan değil mi? Gel ula, bu sefer bunun paralarını cebinden yemin ederim alacağım ha. Efekan gel ulan buraya gel. Hıyar seni hıyar. Babamın sabah verdiği harçlıkları ver bakalım bana.
Bak Ali abi, iki saattir burada kas yapıyorum. O kadar çok vücudum sıcak ki şimdi ayağımın altına ikinizi de alırım. Benimle uğraşmayı bırakın, defolun gidin.
Evet, yürüyün gidin.
Vay, Efekan Efendi spor yapıp kaslanmış. Hasan bizim galiba korkacağımızı düşündü kanka. La çocuk, seni ezerim ha. Sadece ezmekle bırakmam, seni çok kötü yaparım ha.
He, İşte bu kadar. Gelin ulan buraya. İkiniz de buraya gelin. Sen şu kafayı al, sen şu yumruğu al. Geberteceğim sizi.
La Hasan ne oluyor oğlum buna? Kaçalım çabuk.
Kaçın bakalım kaçın. Bunlar da iyi günleriniz. Esra gördün mü? Nasıl iki kişiyi alt etmeyi başardım ama Ali abimi de Hasan abiyi de çok kötü dövdüm. Yani iki değil dört olsalar da bana hiçbir şey yapamazlar kızım.
Efekan süperdin valla. Gerçekten de yaptığın kas işe yaradı.
Bak gördün mü? İşte bana inanmıyordun. Sana söylemiştim. Aslında bu ben değilim. Biraz spor yapıp kaslanırsam onları ne hale getireceğimi çok iyi biliyordum. Nasıl motora binip kaçtılar ama. Hadi gel aşkım. Şimdi mis gibi gidip hamburgerimizi yiyebiliriz.
O Efekan'dan bunun hesabını sormazsak bize de yazıklar olsun he. Hasan sana diyorum, duyuyor mu beni? Beyler çok büyük sıkıntı var. Efekan Hasan'la beni çok kötü dövdü. Emanetleri hazırlayın oğlum. Efekan'ı gebertmeye gidiyoruz. He, harbi mi diyorsun oğlum? Emanet hazır, hadi gidelim. Ulan Efekan sen şimdi göreceksin oğlum gününü. Ha valla bıçağı da zaten bayağıdır kullanmıyordum oğlum. Yani sonunda bir işimize yarayacak, hadi gidelim. Hadi beyler, ta- tamam alalım şuradan sopalarımızı da. Hadi atlayın motorlara, saldırmaya gidiyoruz. Parkın oradalardı. Umarım hala oradalardır. Yakaladığım yerde Efekan'ın kemiklerini dümdüz edeceğim.
Ah sonunda gelebildik. Hamburgerlerimiz de hazırlanıyor.
Aha da işte buradalar beyler. Hamburger yemeye gelmişler. Saldırın. Keko çabuk şunların önündeki masayı kır oğlum. Hadi kırsana, ne duruyorsun oğlum? He? Ulan bu adamın burada ne işi var?
Olamaz, olamaz. Ne yapıyorsunuz? Eşkıya mısınız? Kimsiniz siz? Olamaz. Bütün masaları, camları, her yeri kırıyorlar. Oo, olamaz. Durun, yapmayın.
Esra şimdi benim hünerlerimi izleyebilirsin aşkım. Lütfen şuradaki kaldırımın oraya kadar uzaklaş.
Konuşma la konuşma oğlum. Bunlar da senin iyi günlerin. Ulan hepinizin işini bitireceğiz ha, hepinizin.
Durun lan durun, dursanıza. Ne oldu lan? Gücünüz yaşını başını almış adama mı yetiyor? Şimdi hepinizin işini tek başıma bitireceğim.
İstersen o kadar emin olma he.
Kendine güvenmeyen hiçbir şey yapamaz. Gelin lan buraya.
Hadi Efekan hadi yen şunları.
Vücudumu ısıttığıma göre gelin lan buraya. Hadi başlıyorum. Ha, işte bu kadar. İkiniz de gelin bakalım. Hoppa.
He, oğlum o nasıl vuruştu lan? Bizi yeneceğini sanıyorsan yanılıyorsun Efekan. Kalkın lan kalkın, dövün şunu. Hadi ıı, döveceğim, öldüreceğim oğlum. Aa, aa, vurma. He, gel buraya.
İşte bu kadar. Kalkın lan kalkın. Hepiniz kalkın hepiniz. Yattığınız yerden kalkın ki sizi tekrar tekrar dövebileyim. İşte bu kadar basitsiniz.
Oğlum bıçağı bile kullanamadım. Efekan'a ne olmuş böyle? Çok kötü. Başımda kelebekler uçuşuyor oğlum. Çok kötü.
Ee hadi az daha dayak yemek isteyen yok mu? Kalksanız oğlum, bu kadar mı delikanlısınız?
Helal olsun sana çocuk, helal olsun. Dükkanımızı da hayatımızı da kurtardın.
İşte bu, bravo Efekan.
Rahat olun, ben varken size kimse... He, yine mi kalktınız lan siz? Ben varken size kimse zarar veremez. Yatın ulan aşağı yatın. Siz de kalkacak mısınız enayiler? Kendinizi güçlü sanıyorsunuz ha? Gelin lan buraya gelin. Yallah şimdi yallah.
Vay anasını, çocuğa bak nasıl dövüşüyor.
Beyler çabuk kalkın, kaçın çabuk. Bu iş burada bitmedi Efekan Efendi. Seninle evde görüşeceğiz oğlum, burnunu kıracağım.
Görüşürüz görüşürüz. Enayiler sizi. Dört kişi bir adamı dövemediniz, evde görüşürüz diyorsunuz. Tamam, siz iyisiniz değil mi?
İyiyiz tabii Efekan. Ellerine sağlık. Çok teşekkürler. Abinin de benim de hayatımızı kurtardın.
Hayatımı kurtarmakla kalmadın, hem de dükkanımı kurtardın. Ölene kadar sınırsız bir şekilde dükkanımdan hamburger yiyebilirsiniz.
Az önce yemeklerimiz de yarım kalmıştı. Abi sen bize sıcağından iki tane güzel hamburger hazırla. Keko Ali'den de çetesinden de kurtulduğumuza göre şimdi güzel bir hamburgeri hak ettik.